Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Uzunca bir aradan sonra yepyeni bir konuyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Hiç duydunuz mu bilmem ama psikolojide şöyle bir kavram var. Şefkat yorgunluğu. Bir diğer adıyla merhamet yorgunluğu. Aynı zamanda buna bağlanma yorgunluğu da denebilir. Bazı insanlar hayata geliş amaçlarını sanki başkalarına yardımcı olmak, kendilerini feda etmek olarak görürler. Bu tarz insanlar içlerinden gelseler de gelmeseler de kendi hayatlarını feda etmek pahasına diğer insanları memnun etme, onların eksikliklerini giderme çabasındadırlar. Şefkat yorgunluğunun iki önemli belirtisi vardır. Bunlardan ilki yardım ettiğiniz, kendinizi feda ettiğiniz insanların kendinizi onlar için vazgeçilmez sanmanızdır. Şöyle ki siz olmasanız onlar ne yapar? Yani onları siz olmadıklarında çok çaresiz görürsünüz. Sanki hayatlarını bundan sonra idame ettiremeyecekler gibi. İkinci belirti ise yardım ettiğiniz, aslında kendinizi feda ettiğiniz insanlara bir küskünlüğünüz olması. Bu küskünlüğün aslında farkında olduğunuz bu amnestik durumun sebebi kendi hayatınızı hiçe saymanızdan kaynaklanır. Aslına bakarsanız bu durumun ta derinlerine indiğimizde çocukluk çağlarından görürüz kaynaklarını. Kendi ebeveynlerimizin bize nasıl davrandığına kadar düşünmemiz lazım. Çünkü bize gösterdikleri bir ilgi, bir ilgisizlik durumu ya da başarı karşısında, başarısızlık karşısında bize gösterdikleri tepkiler işte bu zamanlardaki davranış biçimlerimizi oluşturuyor. Yani doğru yapmadığımızda, feda etmediğimizde yalnız kalacağımızı, onların bizi severlerse hayatta kalacağımızı düşünerek hareket ederiz. Onlar bize çok alakasız ve olumsuz tepkiler gösterdiğinde bile tamam hallederim, emrine amadeyim gibi tepkiler veririz. İşte bu modda olmayı, böyle tepkiler vermeyi çocukluk dönemlerimizde öğreniriz. Yetişkinlik dönemine geldiğimiz zaman da çocukluk zamanındaki yaşadıklarını hayatının tümüne geneller. Ve çocuk gibi düşünür aslında böyle zamanlarda. Hiç kimseye hayır diyemez. Hayır dediğinde ya da kendini feda etmediğinde farklı olumsuz şeylerle karşılaşacağını düşünür. Böyle bir durumda şunu hatırlaması gerekiyor insanın. Artık sen yetişkin bir insansın ve her zaman farklı bir seçenek vardır. Yani insanın en büyük varoluş sebeplerinden biri kendi için önceliklerini bilmek. Eğer hiçbir şeyin senin için bir önceliği yoksa, bir öncelik sıralaması yoksa senin için hayatında her şey birbirine girer. Bir o işi yapmaya çalışır, bir farklı bir şey için bir şey yapmaya çalışır. Her şey karmakarışık olur.
Böyle bir durumda aslında ne kendine tam olarak değer verirsin ne de feda etmeye çalıştığın insanlara yeterince feda edebilirsin ya da onların gerçek hayatlarına engel olmaya belki de neden olmuş olabilirsin. Şefkat yorgunluğunun panzehri aslında öz şefkat. Evde tek başına yalnız kaldığında şöyle bir düşün. Uzun vadeli hayatını planladığın zaman, gözünün önüne getirdiğin zaman hayatını şöyle bir düşün. Senin için gerçekten aslında önemli olan şey ne? Aslında ne yaparsan, ne yaptığında kendini değerli ve mutlu hissedersin. Özenli bir şekilde öncelik sıralamanı koyduğunda bazı şeyleri emin ol kendini feda ettiğini düşündüğün insanlara daha özenli, daha kaliteli, belki sınırlı, evet ve daha orijinal ilişkiler kurabilirsin. Aslında davranışlarınızı değiştirmeye başladığında diğer insanların ve kendini feda ettiğin insanların tepkileri de aynı şekilde olmayacak. Olumlu tepkiler beklememelisiniz yani ilk etapta. Bu beklenti gerçek hayatta karşılığını bulmayınca eyvah yanlış yoldayım, hemen eski halime dönmem lazım. Hayır, hayır tabii ki. Sakin ol lütfen. Çünkü doğru yoldasın. Tabii ki insanlar birden anlamayacaklar seni. Tavırlarını, önceliklerini, hayırlarını, sıralamalarını. Çünkü bugüne kadar sen onları alıştırdın. Hep kolay alıştırdın. Vermeye alıştırdın çünkü. Bir gün kesiyorsun bunu. İşte o zaman tabii ki birazcık tepki gösterecekler. Yalnız sakin ol. Birazcık tepkiden hiçbir şey olmaz. Tedirgin olma, yere sağlanmaz. Olduğun yer doğru yer. Son olarak şunu düşünün soğukkanlı olarak. Her insan kendi davranışlarından sorumludur. Mutlu ya da acıdan özgür olmak tabii ki herkesin kişisel tercihidir. Başka bir videoda tekrar görüşünceye dek. Hoşça kalın.